Şu, şu aileyi soracaktım. Bu ailenin durumu nasıl? Nasıl geçiniyorlar? Siz kendiniz nasılsınız?
Allah'tan korkarım. İyi dersem ben Allah'tan korkarım. Kocası yok. İki çocuğu var, çöp topluyorlar. Ben bilmiyorum gayrı nerede geliyor, nereye gidiyor. Bu durumu kötü. Açını konuşuyor.
Gerçekten ihtiyaç sahibi ise Allah için biz de yardımcı olalım.
Evet.
Durumları nasıl?
Fakir. Açını konuşuyor. Fakir. İki çocuk çivit getirirse satacak da bana ekmek getirecek. Açını konuşuyor. Ben Allah'tan korkarım. Fakir. Altında halısı yok adam. Siz herhalde açık yardım ettiniz değil mi paşam?
Evet.
Ben buna da bir şey demem. Bak bir, bir yaşında daha bir çocuğu var. Bir yaşında bir çocuk zor büyür değil mi kaya kardeşim? Bir yaşında çocuk büyür mü? Ha şu çocuk bisiklette düşmüş. Adam yüreği acır.